Bir de kısa kısa soracağım. Erken seçim olmalı mıdır? Erdoğan bir kez daha aday olabilir mi? Ne dersiniz?
Sayın Erdoğan aslında 2023'te de aday olamazdı. Biz YSK'ya resmen yazdık, dilekçe verdik. Anayasaya göre aday olamaz dedik. Ama aynı anayasa diyor ki YSK nihai karar vericidir diyor. YSK döndü, yok dedi ki 2017'de sistem değişti. Erdoğan kilometreyi sıfırladı. Onun için yeni bir dönem başladı. Dolayısıyla bunu biz sayıyoruz ve girebilir diye bir karar aldı. Tamam. Yani YSK'nın aldığı karardır. Ama artık tekrar aday olması anayasaya göre mümkün değil. İstisna meclis eğer nitelikli çoğunlukla ülkeyi erken seçime götürürse ancak o zaman Erdoğan 3. ve son kez aday olabiliyor. Zaten bütün bu karar meclisin kararı.
Siz buna nasıl yaklaşırsınız? Evet.
Ama Erdoğan'ın dönemi çoktan doldu. Benim siyasete beraber başladığım, AK Parti'nin kurucusu olduğum dönemdeki Erdoğan ne diyordu? 3 dönem kuralımız var diyordu. 3 dönemden fazlası lider sultasıdır diyordu. Kendi ifadeleri bakın, lider sultası kendi ifadesidir. 2014'te Sayın Erdoğan 3 dönemi doldu. 2014'ten sonraki her görev yılı 2001'deki akitleşmeye aykırıdır. 3 dönemden fazla ben genel başkan olmayayım deyip de bütün ahaliye söz verip, yemin edip, akitleşip yazılı olarak 2014'ten sonra hala devam, devam, devam diyorsa bu 2001'deki akdine, sözüne aykırıdır. Zaten Türkiye'deki sorunların bir kısmı da Sayın Erdoğan'ın gereğinden fazla uzun sürede iş başında olmanın getirdiği sıkıntılardır. Çünkü devlet gücünü uzun süre kullanmak güç zehirlenmesine yol açıyor. Güç yozlaştırıyor, mutlak güç mutlaka yozlaştırıyor. Dolayısıyla artık Sayın Erdoğan'ın makul bir geçiş süreciyle yeni nesillere ve yeni bir yönetim anlayışına ülkeyi bırakmanın hazırlığını yapması lazım.
O zaman erken seçim.
Yani bu kadar şimdi diyor ki bir ben bir Putin kaldım diyor. Demek ki bir sorun var canım. Yani Türkiye'de her şey güllük gülistanlık olsa, her şey çok daha iyiye gidiyor olsa, Erdoğan'ın ülkeyi tek imzayla yönettiği 7 yılda gerçekten ülke bambaşka, adaletin, hukukun olduğu, ekonominin parladığı bir yıl olsa anlarız. Öyle bir şey de yok. Ya iş başında olduğun sürece artık son 10 yıldır bu ülke kötüye, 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 kötüye gidiyor. Yeter artık ha. Doğru değil yani. Ve bunun yönetim ilkesi açısından da baktığımızda, tarihi gerçeklere de baktığımızda, şu andaki diğer ülkelere de baktığımızda artık Sayın Erdoğan'ın emekli olması lazım. Keşke bunu 2014'te yapsaydı.
Peki bu durumda erken seçim?
Eğer 2014'te bunu yapsaydı bakın, 3 dönemde olduğunda yapsaydı ne olacaktı biliyor musunuz? Türkiye'nin en başarılı dönemine imzasını atmış. Bir dönem Türkiye'yi dünyanın yıldızı yapmış. Bir lider olarak ve aynı zamanda da ülkenin sigortası olarak bugün bir kenarda duracaktı. Saygın bir kişi olarak. Vatandaşların çoğunun sevdiği, saygı duyduğu ve aynı zamanda takdir ettiği bir döneme de imzasını atmış bir kişi olarak duracaktı. Ne oldu? Son 10 yılda inat etti. Akdini bozdu. Devam etti, ne oldu? 2014'ten bu yana demek ki grafiklerin hepsini gördük. 2014'ten bu yana Türkiye hep kötüye, kötüye, kötüye gitti ya. Olmuyor. Daha bunda inat etmenin anlamı yok yani. Dolayısıyla bu yeni anayasa falan diyorlar ya.
Evet.
Ya şimdi yeni anayasanın asıl bizim endişemiz ne yeni anayasayla alakalı?
Her şey yani dördüncü dönem için mi?
Çünkü yeni anayasa diyor da tek bir kelime de söylemiyor ya. Nedir bu yeni anayasa? Ne oldu? Geçen 2 hafta önce Sayın Bahçeli söyledi de hani Erdoğan bir dönem daha yapmalıdır. Ha dedim ya bunlar acaba arkadan onu mu konuşuyor? Yani yeni anayasa, yeni anayasa dedikleri sadece ve sadece Erdoğan'ın bir kere daha aday olmasının altyapısı mı diye bizi kuşkulandırıyor açıkçası. Çünkü yeni anayasa diyorlar, bir madde daha koyamadılar önümüze. Böyle bir şey olur mu ya? Kaç yıllık iktidarsın Allah aşkına?
Yıllardır yeni anayasa diyorsun. Şöyle yaz koy görelim. Aha biz daha değil mi 4 yıllık siyasi partiyiz. Anayasayla ilgili çalışmamızı yapmışız, koymuşuz masaya.
Ama AK Parti'de, Cumhur İttifakı'nda bunu görmüyorsun.
Meclis Başkanı davet etti. Dedi ki biz bir süreç başlatmak istiyoruz. Anayasa süreci. Tamam işte usul konuşalım. Tamam ya dedim, usulü musulü bırakın, biz çalışmayı bitirdik dedim ya. Hazır hazır yeni anayasa hazır. Masasına bıraktım geldim. Ciddiyet böyle olur. Yeni anayasa yeni anayasa deyip de tek bir maddeyi milletin önüne koyamıyorsan o zaman şüpheleniyor insan. Yani bunun tamamı acaba diyorsun bir dönem daha aday olayım, iki dönem daha aday olayım. Onun altyapısını diye şüpheleniyoruz yani. Onun için yapacak çok iş var. Biz DEVA Partisi olarak kararlılıkla çalışmaya devam ediyoruz. DEVA Partisi olarak tüm Türkiye'deki teşkilatımızla, her konudaki hazırlıklarımızla, kadromuzla çalışıyoruz ve geliyoruz. Çünkü bakıyoruz olmayacak yani. Ne bu şu anda ana muhalefetin bu iç karışıklığıyla, bu hem kafaları karışık hem içleri karışık. Olmuyor. CHP'deki durum o. İktidardaki durumu zaten millet görüyor. Dolayısıyla burada yeni bir tercih, güçlü bir tercih gerekiyor. Dolayısıyla biz büyük kongremize itibaren ne dedik? DEVA yolu dedik, yeni bir yol dedik. Yola çıktık, yürüyoruz ve dostlarımızla, ortaklarımızla beraber yürümek istiyoruz bu yolu.
Efendim çok teşekkür ederim. Geldiniz, anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
DEVA Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan Çalar Saat'teydi.
Deva geliyor.